Merhaba, ben Ayşen Arda. Bir yıl öncesine kadar jetonlu telefonlarla büyümüş nesil olarak tuşlu telefon kullanıyordum. Ufacık çocuklar dahi teknolojiyi müthiş biliyorlardı. Kendi kendime düşündüm. Ya oturup ölümü mü bekleyeceğim? E benim de teknolojiyi öğrenmem lazım. Ve karar verdim, teknolojiyi öğrenecektim. Kendimi yenilemek istedim, hayatı başa sarmak istedim. Oturup ölümü mü bekleyecektim? Üniversite imtihanlarına girdim. Bilgisayar öğrenmeye karar verdim. Mini mini birler diyerek bilgisayarı öğrenmeye başladım. Fakat gel gör ki dünya parmağının ucunda. Nasıl bir mecra? Girdin mi çıkamıyorsun. Belki gençler için çok kolay, fakat benim için dünyayı yeniden keşfetmek gibi bir şeydi. Evet, dünyayı yeniden keşfediyordum. Yeniden doğmuş gibiydim. Fakat gel gör ki pandemi peşimizi bırakmadı. Fatura altmış beş yaşa çıktı. Sokağa çıkmak yok. Kurslar kapandı. Okullar açılmadı. Aa, bu arada söylemeyi unuttum. Üniversiteyi kazandım. Fakat çevrim içi eğitim. Okullar kapalı. Hadi bakalım Ayşen, gir şimdi derslere. E biraz biraz öğrenmiştim bilgisayarı. Çevrim içi derslere girmeye başladım. Arama motorundan kendi sayfamı açtım. Ve arama motorundan e, bir takım bilgileri öğrenmeye çalıştım. Ufak ufak bir şeyler başarıyordum. Ya bu yaştan sonra işim mi yok, ne yapacaksın diyenlere inat, ben başarmalıydım. Ha, başarmak istediğim de bir şey değildi ki. Sadece geri planda kalmamak, teknolojiyle beraber e, ben de bir yol almak. Kendi kendime karar verdim. İnternet sayfamı açmalıydım. Bunun için çalışmalar yapmaya başladım. E tabi pandemi devam ediyor. Sokağa çıkma devam ediyor. Çıkmak yok. E ne yapayım? Ufak ufak torunların yardımıyla, kızımın yardımıyla bir şekilde bir şeyleri öğrendim. Arama motorundan da yardım aldım. Ve kendi sayfamı oluşturdum. Marka tescili almam gerekliydi. Marka tescilimi aldım. İnternet sayfamı hazırladım.
Bir hayli yol aldım. Şimdi internet sayfamın içeriğini yapmam gerekli. Fakat öyle basit bir şey olsun istemiyorum. O da sürpriz. Şunu söylemek istiyorum. Hayatta hiçbir şey başarılmaz değil. Yeter ki iste. Dünya bir sahne ise haydi Ayşen, sahne senin dedim. Bana biçilen rolü oynamayacaktım. Kendi rolümü oynayacaktım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Akıl sağlığını, ruh ve beden sağlığını yerinde tutmak isteyenler doğal bir internet sayfasına girecekler. Beraber bir yola çıkacağız. Birlikte yürüyeceğiz, birlikte güleceğiz, birlikte eğleneceğiz, birlikte yiyip içeceğiz ve birlikte dertleşeceğiz. Şunu söylemek istiyorum. Yaşam bozuk para gibi harcanmaya gelmez. Hoşça kalın.